Bir dakika ben bakın burada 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 yanlışı yanlışı da savunuyorlar.
Sen iki kelime.
Burada yani Recep Tayyip Erdoğan teröristi savunacak değiliz ama Recep Tayyip Erdoğan'ın da yanlışları var bak burada. Asgari ücreti çoğalttı. İnsanları mağdur etti. Bak şu anda insanlar ekmek alacak durumda değiller. Diyor ya ekonomi düzeldi, ekonomi düzeldi. Nerede düzeldi?
Aç falan yok dedi ama geçenlerde.
Nerede aç yok? Gelsin benim evimde buzlu buzdolabım yok, çamaşır makinem yok. Benim evimde hiçbir şeyim yok.
Suriyelileri doyuruyor ama kendi insanı, buradaki insanlar aç.
Diyor ya aç yok diyor ülkede diyor. Bak
Avrupa'da öyle değil. Avrupa'da insana değer veriyor ama bizim Türkiye'de öyle değil.
Nerede? Ben on bir sene Avusturya'da kaldım ya.
Ben Almanya'dan geliyorum. Ben Almanya'da yaşıyorum ben. Ben bir aydır buradayım.
Ya abi sen de, sen de gittin. Adamın kötüsünü savun, şeyini savunuyorsun.
Nasıl peki? Kıskanıyor mu Almanya bizi?
Adamın haklı.
Kıskanıyor mu Almanya bizi?
Doğru yönleri de var, yanlış yönleri de var. Doğru konuş.
Almanya kıskanıyor mu? Nereye? Burayı mı? Niye kıskanacak ki?
Öyle diyorlar. Almanya kıskanıyormuş bizi.
Hayır, öyle bir şey alakası.
Yok mu öyle bir şey?
Vallahi şu anda millet aç.
Avrupa, Avrupa görmüş geçmiş.
Bak ben hep
Avrupa'da hayvanlara değer var, insanlara, her şeyde.
Bir söz hakkı alabilir miyim?
Burada öyle değil ama.
Bir söz hakkı alabilir miyim?
Bu başındakiler yapıyor zaten.
Aç adam gösterin de diyor. Ama bak sesimi duysun.
Her
Aç. Burada bir sürü millet aç.
Tamam benim benim evime gelsinler.
Tamam.
Benim evime gelsinler. Eğer varsa eşya varsa, ekmek yemek varsa o zaman ben cezama da razıyım. Bak ben romatizma hastasıyım. Sırtımda kireçleme var. Ben bu halde çalışıyorum ama yetişmiyor. Yetmiyor çünkü. Adam asgari ücrete zam yaptı ama her şey pahalı. Ekmek alamıyoruz ya.
Tamam.
Ben bir söz alabilir miyim?
Ben konuşturacağım sizi.
Almanya'da sosyal haklar var. Yani çalışmayanlara her yardım veriyor. Çocuk parası var ama Türkiye'de yok bizim. Buradakiler zengin zengin ama fakirler yok. Aç insanlar buradakiler. Ama bunu devlet görmüyor.
Çünkü zenginlere yardım yapıyor adam. O kadar pandemi oldu. Emekliler emeklilere para yatırdı ama üstünde arabası evi olmayan, durumu olmayan insanlar niye pandemiden yararlanmadı? Mesela ben yararlanamadım. Ben korona geçirdim. Yoğun bakımda yattım. Ben bir lirasını görmedim. Benim çocuklarım beş tane çocuğum aç kaldı. Nerede? Nerede o zaman?
Sizi dinleyebilirim.
Hanımefendi şimdi ekonomi sıfır. Tayyip Sayın Cumhurbaşkanımız çıkıyor, milletimiz aç diyor. Aç değil. Ama şöyle yüzde yirmisi zengin, yüzde sekseni fakir. Bu yüzde yirmisi zengin olan kendi çevresi.
Aynen.
Ha.
Hep yandaşları.
Kendi çevresi.
Zaten yiyor onun sülalesi yiyor.
Bakın gezin pazar yerlerini.
Toprağın altı var.
Fakirler çöp bidonlarına çürümüş soğan, patates topluyor.
Herkes biliyor.
Ben alıyorum ben. Evet o çöpten ben alıyorum. Beş tane çocuğumu doyurmak için. Beş tane çocuğumu doyur. Gelsin Cumhurbaşkanı da gelsin. Gelsin. Herkes gelsin. Kamera da gelsin. Benim evimi çeksin. Gece, Karacaören'de gecekonduda oturuyorum. Buzdolabım yok. Benim çamaşır makinem yok. Çocuklarımın yatacak yeri yok. Komşular sadece eski bir kanepe verdi. Gelsin baksın. Herkes gelsin baksın.
Ben sana bir, ben sana size bir şey diyeyim.
Değiliz ya. Nerede aç değil?
Seçimi kaybetsin.
Türkiye bitmiş.
Çok şeyler olacak Türkiye'de.
Tozuna.
Her şeye zam, zamda zam.
Bu çünkü neden seçimi kaybettiği zaman divan-ı harbe gidecek.
Evet, olacak bunlar.
Sorgulanacak. Bu
Tamam, kadın
Aynen.
ne yapacak?
dayanışmasını adam yaptı.
Kaçmaya kalkacak.
Kadınlara hak tanıdı ama gerisi nerede? Nerede yani? Nerede gerisi?
Et balığa gittiniz mi hiç? Et balık kurumuna.
Hırkız falan demeyelim. Öyle bir şey yapmayalım.
Git, gidin de bakın. Orada millet yüz altmış liralık kıyma alacağım eti almıyor. Gidiyor doksan liraya, otuz liraya kıyma alıyor. Yazık, Müslümanım diyor. Nerede Müslüman kardeşim?
Avrupa'da Cumhurbaşkanı olsun, başbakan olsun o kadar koruması var mı? Yok. Sadece Türkiye'de var. Bunlar nereden geliyor?
Türkiye'de bir tane adam geldi. Türkiye'de bir tane adam geldi. Korumasız kendi arabasıyla gezen Ecevit'ti.
Tabii.
Aynen.
Adam gibi adamı.
Ya Almanya'da başbakan olsun, cumhurbaşkanı olsun normal bir insan gibi.
Korkuyor, korkuyor.
Murat'la serçeyle gidiyordu.
Neden? Ama Türkiye'de öyle değil.
Öldü gitti de. Yani cidden çok saçma. Enflasyonu diyor yüzde otuz altı diyor. Enflasyon yüzde otuz altı değil hanımefendi.
Yüzde yetmiş üç en son.
yirmi üç, onda altı diyor.
yetmiş üç.
Değil. Yüzde yüz altmış.
Aynen öyle.
Koyduğu ne biliyor musun? Koyduğu ne biliyor musun? Beyaz eşya, araba, yiyeceğe koymuyor. Kardeşim yiyeceğe koysana sen buna enflasyon.
dört yüz kalemi çıkardılar. Evet, dört yüz kalem ürün çıktı TÜİK'in enflasyon paketinden.
He. Evet. Kimler neler çıktı? Toplu iğne çıktı, beyaz eşya çıktı, mobilya çıktı, araba çıktı.
Evet.
Ben hanımefendiye soruyorum. E, evine eşya alabiliyor musun?
Pahalı her şey ya.
O zaten yurt dışında yaşıyor, tatil için burada.
Hayır.
Geç, yo ben buraya yerleşeceğim, Türkiye'ye yerleşeceğim.
Burada olsa bile.
Ben Türkiye'ye ama ben İzmir'e yerleşeceğim, buraya değil.
Yerleşecek misiniz?
Ben buraya gidiyorum. Mesela ama Türkiye'de her şey zam. Geçen sene böyle değildi ama bu sene acayip havada olacağım yakında.
Siz orada emekli oldunuz mu Almanya'da? Olunca yerleşeceksiniz.
Bir senedir oradayım. Benim çocuklarım da orada, torunlarım da var.
Yani başkanımız, Cumhurbaşkanımız seyrediyorsa bunu biraz ibret alsın.
Efendim?
İbret, Müslümanlıktan bahsetmesin. Müslümanım demesin.
Ama hakkıyla.
Bize ne dedi?
Rüşvet yok, haram yemek yok.
Bu milletvekillerinin birisi AK Parti'ye oyunuzu verirsin cennet ayağınızın anahtarı cebinizde dedi.
Ama
O cennetin anahtarını o mu veriyordu?
çalışmadığın zaman sana devlet bakıyor. Her şeyini veriyor.
Allah veriyor, Allah. Gün
Bir de ben konuşabilir miyim?
O, o oradakiler yani
Geçen bütün e, bakanları topladı. Tayyip Erdoğan Mekke Medine'ye gitti. İlk önce insanların burada şeyini alsın. Kul hakkını alsın da oradan sonra oraya geçsin. Ben hakkımı haram ediyorum eğer Müslüman olarak. Tamam mı? O, insanların bir ilk önce hakkını alsın da oraya geçsin.
ama Türk
Uzaya gideceğiz diyor Türk olarak. altı ay kurs görüyor. Uzaya gidene kadar sen Türkiye'deki vatandaşın karnını doyur. Suriyelilere vereceğin maaşı Türkiye'deki vatandaşına ver. Yalan mı söylüyorum arkadaşlar?
Ben ekonomi soruyorum bugün. Geçinebiliyor musunuz diye soruyorum insanlara.
Geçinemek için Tayyip Erdoğan'ın bir saraydan inip halkın içine bir girmesi lazım ilk önce. Bir alışveriş yapıyor geçenlerde. Bir tane ufak meyve suyu almış, bir tane de bisküvi almış. Bir tane meyve suyu almış, bir tane de bisküvi almış, alışveriş yapıyor. Gelsin Tayyip Erdoğan da ben beş tane aile yönetiyorum. Bir alışveriş yapayım bir falan marketten de alışverişi görsün. Öyle alışveriş mi olur ya? Ayıp dene. Ya Tayyip Erdoğan insanlarla dalga geçiyor. İsrail'in adamı ya Tayyip Erdoğan. İsrail, İsrail istemeseydi, Amerika istemeseydi zaten bunu başta bu zamana kadar tutmazdı zaten. Ecevit'i, öbür partileri bu zamana kadar her senede üç ayda bir seçime götürüyorlardı değil mi Hacı Baba? Öyle değil miydi?
Evet.
Öyle değil miydi? Doğru değil miydi?
Doğru, doğru.
Baba uzat.
Doğru.
Eğer Tayyip Erdoğan'ın zaten Amerika, İsrail hoşuna gidiyor ki bu zamana kadar başta tutuyor. Zaten hoşuna gitmez. Zaten İsrail'in adamı Tayyip Erdoğan.
Benim benim de var, tam senin dediğine göre bir düşünce var. Ben nasıl düşünüyorum biliyor musun abi? Amerika Türkiye'yi böyle bombayla silahla vurmuyor. Bunu getirdi Türkiye'nin başına.
Adam gibi bir adam varsa o da kimdir biliyor musun?
Şimdi.
Selahattin Demirtaş'tır.
Aynen abi.
Adam gibi bir adam. Adamı FETÖ'cüyle şey adam he? Adamı bile bile harcadılar. Adam yüzde altıdan yüzde beşten bak bak yüzde altıdan yüzde beşten adam yüzde altıdan yüzde beşe adam yüzde on üçe yüzde on dörde yüzde on beşe çıkarıyordu. Adamı hemen terörist ilan etti. O adam adam gibi adamdır, tamam mı? Tayyip Erdoğan var ya, normal bir daireden çıktı, şimdi sarayda oturma hakkı mı? Ben hakkımı haram ediyorum. Eğer Müslümanlıkta şu vardır. Bir kişi hakkını haram ederse o adam cennete cennete kapıya giremez derler değil mi? Ben hakkımı haram ediyorum. Sen ediyor musun kardeşim hakkını? Hakkımı haram ediyor mu?
Ya nereye edeceğim kardeşim?
Nerede?
Hiç.
Müslümanlık nerede? Taravırı, taravırı Tayyip Erdoğan.
Şimdi önce öncelikle adam ne yapıyor?
Tayyip Erdoğan'ı bak bak yayınlamasanız da benim mebalım çoktur.
Suriyelilere çalışıyor. Türk vatandaşlar çalışmıyor.
Me mebalım da bu kanala hepsine kanalına geçsin. Tayyip Erdoğan FETÖ'cüdür. Bir numaralı FETÖ'cüdür. Darbeyi yapan da Muhsin Yazıcıoğlu'nu suikast yapan da Tayyip Erdoğan'ın ta kendisidir. Eğer gücü yetiyorsa Tayyip Erdoğan'ın, benim Türkiye Cumhuriyeti'ne lafım yok. Tayyip Erdoğan'a şahsına lafım var. Eğer gücü yetiyorsa, eğer adamısa gelsin de benim gibi adamlarla konuşsun. Ben ülkem için, bayrağım için canımı veririm. Anlamadın mı? He. Tayyip Erdoğan FETÖ'cüdür, FETÖ'cü. He.
Erdoğan ama.
Evet.
He, Erdoğan ağzına
Evet.
Erdoğan, Erdoğan iyi mi?
İftira atıyorsun.
Bir dur abla, Erdoğan iyi mi?
Şerefsiz.
Abla Erdoğan iyi mi?
İyi tabii ki.
O zaman şuradan çocuğun var mı senin, torunun neyim? Var.
Var, her şey var.
Giderken şuradan bir beş kilo kaburgayla beş kilo kuzu kolu al da evine götür, götürebiliyor musun?
Beş kilo kim evine girmiş şimdiye kadar?
Alabiliyor musun?
Tay alıyorum.
Alabiliyor musun? Sen alaman.
İsterse alıyorum.
Al da göreyim. Al da göreyim.
Al, kilo kilo yiyorum.
Cebinde yüz lira var mı acaba?
Benim evimdeki yemek etsiz pişmez.
He? Allah Allah, nerede torbacı mısın?
Evet.
Uyuşturucu mu satıyorsun?
Sensin uyuşturucu yiğit.
Ne iş yapıyorsun sen?
Manyağa bak hele.
Nasıl yapıyorsun?
Bana, sana ne?
Asgari ücretle mi yapıyorsun bunu? Nasıl yapıyorsun?
Seni ne ilgilendiriyor?
He?
Sen kimsin lan?
Savunmayacaksın. Avukatı mısın Erdoğan'ın?
Sen avukatı mısın onların?
Ben düşmanıyım.
Şerefsiz. Düşman insan düşman gibi davran. Bağlandım.
Kaç para alıyor?
Ölüyor gelmişim burada Erdoğan'ı savunuyor.
Eşimin maaşını alıyorum iki bin yedi yüz elli.
Sen maaşa bağlandın, dul maaş alıyor mu?
Hayır, niye ben maaşı?
Dul maaşı.
Maaşa bağlanan dul maaşı da alır mı?
Al tabi dul maaşı al.
Ben, ben paramı istemiyorum.
Niye adam beş tane maaş alıyor, sen niye almıyorsun?
Alır.
Sana bir ayakkabı alsın güzel deri.
Benim ayakkabım var. Ben yazın giymiyorum. Ayaklarım terliyor.
Yoğurdu ısmarlasın git de
Sen ilgilendirmez.
Dileniyor, dileniyor bu, dileniyor.
Git gel başımdan. Git, yürü. Ha. Hadi yürü, anca gidersin. Hayır.
Terlik giy. Tayyip Erdoğan bir tane terlik alsın ayağına. Hadi geçsin hadi.
Niye olacakmış? Niye olacakmış?
Demek ki senin senden gidin gidin hadi bay.
Denizin altından, üstünden yol.
Tayyip Erdoğan'a biz artık teneke bağladık.
Üstüme gelme. Git yürü.
Teneke teneke.
Yürü.
Hadi.
Yürü.
Hadi git oradan.
Ha, senin arkana bağlamışlar tenekeyi.
Yalak yiyiciler, yalak yiyicisiniz siz.
Sensin yalak yiyici.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Sensin yalak yiyici.
Tamam, tamam, teşekkür ederim. Tamam.
Kılıçdaroğlu'nun köpeği.
Kapatalım. Kapatalım.